Bir avuntu oluyor sadece, gelip geçici. Sen olmayı kim başarabilir ki bende sevgili? Kim sen gibi olabilir bende? İstanbul'da öylece avutuyor işte. Ah ah sebebim, ah beklentilerim, neredesin? İstanbul, gece, sokaklar ve ben sana selam gönderiyoruz yüreğimizden. Selamlarımız sarmış her yanınla, geleceğin gün için hazırlanıyoruz. Kaldırımlar, kaldırımlar gelin kız telaşında. Kırmızı kuşak bağlamış dallar ve acılarımızı bitirecek seni bekliyoruz sevgili. Geç kalmazsın değil mi?